Herkese merhaba. İsviçre'deki en yakın arkadaşınız Deniz ben. Bugün yine sizden en çok sık gelen soruları derleyip bir karar aldım. <laughs> İçlerinden bir seçim yaptım ve kantonlar arası karşılaştırma yapacağız. Deniz, hangi kantonda ev kiraları nasıl, ne kadar fark oluyor, nere ne kadar pahalı, nere ne kadar uygun vesaire gibi sorular geliyordu. Ben de kendi bildiğim, hem yaşadığım kantonlardan hem de etrafımdan duyduklarımla bugün bir video hazırlamak istedim. Birkaç web sayfasından destek aldım, farklı kantonlarda yaşayan arkadaşlarımdan destek aldım ve de dediğim gibi zaten kendim şu an Ticino'da yaşıyorum biliyorsunuz. Belli bir şekilde araştırıyorum nerede ne var vesaire, işte neresi güzel, nereye taşınabilir gelecekte falan, çok seviyorum bunlara bakmayı. O yüzden sevdiğim de bir konu. Bunlarla alakalı detaylı bir şekilde size de elimden geldiğince bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Cenevre dediğim için, ilk Cenevre'de yaşadığım için hemen Cenevre ile söze giriyorum. Şöyle ki Cenevre bence yaşanabilecek güzel bir kanton. Pahalı bir kanton ama İsviçre'de biliyorsunuz gelir ve gider dengesi iyi ayarlandığı için aslında pahalı, zor, gitmeyin gibi bir kanton değil. Kesinlikle güzel. Orada mesela aldığınız maaşla işte eğer iki kişi çalışıyorsanız, çocuğunuz varsa vesaire güzel bir hayat yaşandığını düşünüyorum. Tabii ne aradığınıza da çok bağlı. Mesela hala bazı çiftler vardır yine dışarı çıkmayı, dışarıda gezmeyi, yemeği içmeyi, kalabalığa karışmayı sever. Cenevre bunun için güzel bir kanton. Ve Fransa'ya yakın, mesela atıyorum Fransız kültürünü tanımak, işte Fransa'ya kısa yolculuklar yapmak falan isteyenler için ben Cenevre'nin güzel olduğunu düşünüyorum. Tabii burada bir de böyle bir durum var İsviçre'de atıyorum. Sadece Cenevre'de olduğunuzda ömür boyu Cenevre'yi gezmiyorsunuz. Birazcık dışarıya çıkmak gerekiyor falan. En yakın nere var? İşte komşu ülke Fransa olduğu için öyle bir örnek vermek istedim. Cenevre'de şehir merkezini atıyorum Molard, Bel Air, oraları baz alacak olursak öyle söyleyeyim. Buraya yakın bölgelerde kiralar yüksek. Yani şehir merkezine yakın kısımlarda tahmin ettiğiniz gibi kira yüksek. Evler çok böyle geniş, aman aman dehşet büyüklükte olarak beklemeyin. Genelde işte iki odalı, hadi üç odalı vesaire evler şehir merkezinde var. Ben mesela orada 4 sene önce bu şehir merkezine yürüyerek 20-25 dakika diyeyim. Zaten biraz yüksekteydim. Dümdüz iniyordum. Aynı yol üzerindeydi yani. Yol beni direkt şehir merkezine indiriyor. Ya da atıyorum tramvayla iniyordum 4-5 dakikada. Veya arabayla inebilirsiniz birkaç dakikada. Öyle bir yerde benim bir yatak odası, bir oturma odası, bir de iki katlı dubleks, alt katta da mutfak ve o bir oturma odası gibi bir şey daha böyle genel alan diyelim. Öyle bir daire. Yani bir yatak odalı bir daire aslında. Bir küçük banyo, bir de yukarıda normal ebeveyn banyosu vardı. Böyle bir daire ki dışarıdan bakıldığında yepyeni böyle müthiş bir bina falan değil. Normal <laughs> bir binaydı. Ama içerisi falan yenilenmişti, güzeldi. İşte böyle atik tarzı falandı. İşte tavanda cam falan. Hep genelde üst katlarda onu kullanıyorlar. Işık için herhalde sanırım.
Güzeldi ama yazın sıcak oluyor o olayda. Her neyse, mesela orada kiralar o öyle bir daire için 2600-2800 falan bandındaydı 4 sene önce. Şimdi artmış mıdır? Belki 50-100 frank daha fark etmiş olabilir. Merkeze gittikçe mesela çok yakın arkadaşım tek odalı, bildiğin eve giriyorsunuz, salon, yatak odası yoktu. O da işte hem salon yatak olarak kullanılıyor hem de oturma odası olarak kullanıyordu. Onlar 1800 ödüyordu. Genişti evet ama bence çok pahalı. Tam ama şehir merkezinin kalbinde Mollard'da oturuyorlardı. Onun dışında Cenevre'de eğer biraz daha dışarıya, hani daha böyle otobüsle 15-20 dakika falan uzaklıklara gidecek olursanız, mesela Meyran vardı hatırladığım kadarıyla. Oralarda 1400-1600'e falan yine bir odalı daireler bulmak mümkün. Bunlar gerçekten çok çok basit. Hani böyle rezidans, aklınıza asla böyle dehşet binalar gelmesin. Çok normal. Hatta böyle 20 yıllık falan binalar yani eski de diye duruyor yani dışarıdan. Öyle yepyeni bina, böyle gözünüzü kamaştıran bir şey beklemeyin. Çok basitten sıfırdan gidiyorum. Ne kadar üzerine çıkarsanız, atıyorum 4000'ler, 5000'ler, o zaman bina yenileniyor, ev işte geniş oluyor, yalıtımı güzel oluyor vesaire, öyle bir durum var. Cenevre pahalı ev konusunda. Evet, bir de çok önemli bir konu Cenevre ile alakalı. Ev bulmak aslında zor. Cenevre'de hep zordu. Şöyle yani, eğer o dediğim rakamlara çıkamıyorsak gerçekten çok kısıtlı sayıda ev var. Yani dışarıdan tabii ki göç alıyor. Dışarıdan gelen aileler mesela ilk başta tabii ki bu standart en temel evleri tercih ediyorlar ve çok dar bir ev pazarı var, öyle söyleyeyim. Ama mesela biraz daha işte yıllarınız geçtikçe veya geliriniz arttıkça, birikiminiz arttıkça da o şey biraz daha artabiliyor, genişliyor o yelpaze biraz daha. Cenevre'de öyle bir durum söz konusu idi. Hemen arkasından ki en pahalı olduğu iddia edilen, yaptığım hesaplamalara ve aldığım bilgilere göre Zürih listenin en başında. Şaşırtmıyor bu bizi tabii ki. Şaşırtmadı asla bu bilgi beni. Mesela stüdyo bir daireye baktım Zürih'te. 1300-1400 standart. Altına hiçbir şey bulamadım. İki odalı daireler 2200-2500'den başlıyor. 3 odalılar temel 2800-3000'den başlıyor. 4 odalılar 3500, 3700, 4 diye ilerliyor. 5 odalılarda da 4500 ile 5000'i baz alabilirsiniz. O şekilde bir pahalılık var. Hatta şöyle bir hesaplama yapmışlar şeylerin altında. Bu normalde ev ilanlarının olan sitelerin altında metrekare fiyatı gibi bir şey oluyor bazen. Mesela metrekare yıllık 467 frank olarak hesaplanmış ortalama kira şehir genelinde. Böyle bir baz var.
Zürih için. Hemen arkasından çok sevdiğim canım benim Luzern var. Luzern'i çok seviyorum. Gitmeyi, gezmeyi. Hani çok büyük mü, çok dehşet bir yer mi tartışılır ama bilmiyorum, enerjisi bana çok hoş geliyor gerçekten. Luzern'de de aşağı yukarı, yani Zürih'e yetişemese de birazcık altında kalarak şöyle fiyatlar buluyorum. Stüdyolar 950 binden başlıyor. İki odalılar 1500 temel fiyatı. 3 odalılarda 2000, 2200 diyebiliriz. 4 odalılarda 2500, 5 odalılarda 3100, 3250 civarında bir baz var. Burada da mesela şeye sorduğum zaman hani hesapla kısmında yıllık metre başına 349 frank olarak da Luzern için fiyat bulabiliyorum ortalama. Cenevre dedik, Zürih dedik, Luzern dedik. En sevdiğim kantonlar. <laughs> Ayrım yapıyormuşum. Yok aslında gerçekten hani İsviçre'nin her yerini seviyorum. Tabii mesela bir Basel'da ne var, işte çok özür dilerim, bir Biel'de ne var bilmem ama mesela Basel'ı çok övmüşlerdi. Basel'e de gittim. Etkisi kaldı mı ben de tam bir şey diyemiyorum. Bilmiyorum, belki o günden, havadan, insanın modundan da belli olabiliyor ama mesela Zürih'e ne kadar da gitsem, yağmur da yağsa, kar da olsa, karanlık da olsa bir şekilde hoşuma gidiyor gezmek, görmek. O yüzden Luzern aynı şekilde. Cenevre'de yaşadığım, bildiğim için söylüyorum. Hani bence çok güzel bir kanton, çok güzel bir şehir. Gelelim canım ciğerim Ticino'ya. Şu an yaşadığım kantona. Eğer beni bir süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ticino. Ben Ticino'nun Lago Maggiore bölümünde yaşıyorum. Locarno çok yakın. Yani Locarno biraz üstlerinde kalıyor benim yaşadığım yer. Güzel bir bölge. Ben çok memnunum. Hani taşınmayı, değiştirmeyi düşünür müyüm? Şu an asla evet diyemem. Öyle bir fikrim yok. Ama Lugano'da çalışıyorum. Her gün bir 50-55 kilometre yol yapıyorum ben arabayla. Aynen. <laughs> Uzun bir yol. 50-55 gidiş, 50-55 dönüş, öyle söyleyeyim. Bir de şey dağlık yani, hani dümdüz gitmiyorum, sadece otoban değil. Evden çıkıyorum, dağdan iniyorum, merkeze işte ana yola geliyorum, ana yoldan devam ediyorum. Ova diyeyim, düzlükten <laughs> geçiyorum, dağa tırmanıyorum, sonra otobana bağlanıyorum falan filan. Öyle bir iş güzergahım var benim de. Mesela şu an Ticino için hani Bellinzona, Lugano, Locarno, Ascona çok güzel yerler. Hepsi yaşanılabilir bence. Göl kenarı istiyorsanız Locarno'da var, Ascona'da var, Lago Maggiore. Eğer Lugano düşünürseniz de Paradiso vesaire Lugano bölgesi olarak da biliyorsunuz Lugano'nun kendi zaten gölü var. Locarno şöyle bir özelliğe sahip. Benim hissettiğim ve gözlemlediğim kadarıyla aslında bu bölge iklimi ve doğası, yani hani camı açtığınızda gördüğünüz doğa, bir yandan da gözümle bu tarafta camdan gördüğüm için ilham alarak konuşuyor gibi oldu.
Bir yandan hem iklimi hani daha böyle ılımlı olması, hep diyorum palmiye ağaçları vesaire var. Bu anlamda birazcık yazlık olarak görülüyor. Yani daha çok emekli olanların, işte bunlar hem İsviçreli için hem de daha çok Almanya'dan da Alman plaka da çok var veya atıyorum İngiltere plaka falan da var. İnsanların daha çok böyle yazlık ikinci ev olarak tercih ettiği bir kanton. Böyle evlerini almışlar, koymuşlar kenara, yazın işte keyiflerince gelip kalıyorlar veya atıyorum miras olarak çocuklarını bırakıyorlar. Genç çocuklar falan da görebiliyorsunuz, genç aileler vesaire de geliyorlar. Ama sürekli yaşamak için benim olduğum yer mesela şu an yeni yeni daha nüfus artışa geçiyor, öyle söyleyeyim. İş bulmak birazcık daha sanki sanırım zor. Her alanda iş olmadığı için böyle. O yüzden çalışıyorlar. Burayı biraz daha yazlık olarak kullanıyorlar. Bu birinci konu. E, Lugano daha kolay. Genç nüfus görme açısından daha bir yaygın gençler arasında. Kira olarak da daha uygun. Locarno'da atıyorum stüdyo bir daire 1300 1250 falansa Lugano'da 950 bine falan da var, bulunabiliyor. Öyle bir durum söz konusu. Locarno biraz daha pahalı. Yani bu Lago Maggiore'un olduğu etraf birazcık daha pahalı Lugano'ya istinaden ama Lugano'da güzel evler, yeni evler var. Onlar da yine cep yakıcı durumda. Hani çok böyle uygun gibi de durmasın. Ama hani buradaki bir basit evle Lugano'yu karşılaştırdığında yine bura biraz daha bana pahalı geliyor. Bir 100-200 frank oynuyor yani aşağı yukarı. Onun dışında Bellinzona da göl olmasa da gerçekten güzel. Orada daha çok böyle bahçeli müstakil evler, tek katlı, iki katlı, üç katlı bulabiliyorsunuz. Daha çok böyle işte okulların, işte liselerin, genç öğrencilerin falan aktif olduğu bir bölge olarak görüyorum. Ben bir dönem orada çalışmıştım kantonda. Kanton Ticino'nun ofisinde belli bir dönem çalışmıştım Bellinzona'da. O yüzden öyle bir gözlemleme şansım oldu. Ara ara da gezmeye gidiyorum. Onun dışında çok çok bir şey biliyor muyum? Hayır. Bu şekilde Kanton Ticino bence yaşanacak güzel bir yer. Luzern gerçekten güzel. Bern çok güzel. Zürih bilenler bilir. Daha geniş, daha çok belki seçenek vardır iş anlamında, ev anlamında. Yanlışsam beni düzeltin. Cenevre, Fransız bir kanton dedim. Daha çok Fransa'dan gelen çalışanlar var. Böyle özellikleri var <laughs> farklı farklı kantonların. Ben Ticino'dan memnunum. Şu an değiştirmeyi düşünmüyorum. Ama olur da siz gelmeyi düşünüyorsanız, evlerle alakalı aklınızda hala soru varsa, yanıtlayamadıklarım, detaylı bilmek istedikleriniz bana yazabilirsiniz. Bu videom da böyle olmuş olsun. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.